Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün sizlerle özellikle hakikatin peşinde olan ve evleneceği kişiyi rüyasında görüp kalben mutmain olmak isteyen aziz kardeşlerim için dört muazzam ismin ya Münadi'l-Hakayık, ya Vasi, ya Latif ve ya Habir isimlerinin havassından istifade edeceğimiz bir sohbet ve bir tertip paylaşacağım. Bu basit bir rüya görme işi değil. Bir kalp aydınlanması ve bir hakikate vasıl olma yolculuğudur. Amacımız hayırlısıyla eş olacağımız kişiyi Allah'ın izniyle rüyada müşahede ederek gönül dünyamızda bir berraklık ve bir yakınlık elde etmektir. Önce bu isimleri tanıyalım. Ya Münadi'l-Hakayık, hakikatleri nida eden ve haykıran, görünürdeki perdeleri aralayıp hakikati kalbinize seslenerek bildiren, Ya Vasi, genişletici ve kuşatıcı, kalbinizi, basiretinizi ve idrakinizi genişleten, bu iş için size gerekli manevi alanı açan, Ya Latif, en ince, en nazik ve en lütufkar, en ince detaylara nüfuz eden, nazik dokunuşlarla kalbinize ve rüya aleminize yol gösteren, Ya Habir, her şeyden haberdar olan, sizin de olacak eşinizin de halinden, gizli ve açık her şeyden haberi olan bu dört isim bir araya geldiğinde muazzam bir frekans oluşturur. Sanki bir çağrıdır. Ey hakikatleri haykıran, benim kalbimin ve kaderimin genişliğine, en ince detayına ve her haline vakıf olan Rabbim, bana hayırlı eşimi, bana gösterilebilecek en latif ve en zarif şekilde rüyamda göster. Bu hakikati kalbime haykır. Bu iş, şu kadar çek, ertesi gece gör gibi basit ve mekanik bir iş değildir. Bu bir ibadet niyetiyle ve deruni bir yönelişle yapılacak bir ameliyedir. Hadis-i şerifte buyrulur. Dünyanızın üçte birini uykuya ayırıyorsunuz. O uyku halinde bile amelleriniz, dualarınız ve kalbinizde olanlar yazılmaya devam eder. Yani uyku boş bir zaman değil, başka bir aleme açılan kapıdır. Ayet-i kerimede de Uykunuzu bir dinlenme kıldık buyurulur. Bu dinlenme aynı zamanda bir müşahede ve bir ilham vaktidir. Nasıl yapılacak? Adım adım tertip, niyet ve hazırlık en önemli adımdır. Abdestli olun. Mümkünse bu çalışmayı hep aynı vakitte, tercihen gece namazından sonra veya sabah namazından önceki seher vaktinde yapın. Kıbleye dönün. Gözlerinizi kapatın ve içinizden samimi bir niyet edin. Niyet şu olmalı: Ya Rabbi, hayırlısıyla, takdirinde benim için olan eşimi, beni hayırlı eşime, bizi birbirimize hayırlı kıl. Bu hakikati benim kalbime ve rüyalarıma latif bir şekilde göster. Rüyamda onu gördüğümde kalbim mutmain olsun ve onu tanıyayım. Sadece ve sadece senin rızan için. Çok önemli. Bu niyeti fal bakmak niyetiyle karıştırmayın. Bu bir istihare ve iltica halidir. Sonucu hayırlıysa ve size gösterilirse şükredersiniz. Gösterilmezse veya anlayamazsanız Rabbim daha hayırlısını bildi deyip tevekkül edersiniz. Israr ve acele olmaz. Okuma tertibi ve sayılar deruni bir dikkatle yapılmalıdır. Başlarken yedi defa Estağfirullah el azim ve etubu ileyk okuyun. Esma, I şerifeleri her birini dört yüz on birer defa okuyacaksınız. Bu sayı ebced ilmi ve tecrübelerle sabit ve bu işlerde tesirli bir sayıdır. Hafızaya zor geliyorsa bir tesbih veya sayaç kullanın ama dudak ve kalp birlikte olsun. Sıra şöyledir. Önce dört yüz on bir defa Ya Münadi'l Hakayık, ardından dört yüz on bir defa Ya Vasi, sonra dört yüz on bir defa Ya Latif, en son dört yüz on bir defa Ya Habir. Bitirirken bu dört ismi topluca her birini yirmi birer defa daha okuyabilirsiniz. Ardından kalbinizden tekrar niyetinizi tazeledikten sonra bir Fatiha ve üç İhlas, I Şerif okuyup sevabı Hazre Peygamber Efendimizin, ashabının ve bu yolda hizmet etmiş Evliyaullah'ın ruhlarına bağışlayın. Özellikle niyetinizi Ya Latif isminin hürmetine latif bir şekilde göstermesi için Allah'a havale edin. Okuma sonrası ve beklenti konusunda hemen hadi şimdi rüyamda göreyim diye gerilerek yatmayın. Tam bir teslimiyetle yatın.
Okumanın etkisi, kalbinizi bir berraklık, bir ferahlık ve bir güven hissiyle doldurmalı. Ya Habir ismi size o her şeyi biliyor, bana da hayırlı olanı gösterecek hissini vermeli. Rüya net bir suret şeklinde olabileceği gibi bir simge, bir his veya bir kelam şeklinde de gelebilir. Sabah uyandığınızda hemen not alın. Bazen rüya değil, o gün içinde kalbinize doğan bir sükunet ve bir kanaat hali de göstermenin bir parçası olabilir. Kaç gün devam etmeli? Bu tertibi yedi veya yirmi bir gün peş peşe ve aksatmadan yapın. Eğer aradığınız iç huzuru ve mutmainlik hissini elde ederseniz şükrederek bırakın. Eğer devam etmek isterseniz günde toplu yirmi birer defa çekmekle devam edebilirsiniz. Asıl olan kalbin Allah'a olan yönelişidir. Sayılar bir vesiledir. Havas ve frekans bilgisi. Bu tertipte ya münadi'l hakayık ile hakikat çağrısı yapılır ve perdeler aralanır. Ya vasi ile hem kalp genişler hem de bu iş için manen bir alan açılır. Ya latifle bu hakikat size en incelikli, size en uygun ve kalbinizi kırmayacak en nazik şekilde gelir. Ya Habir ise tüm bu süreci kontrol eden ve her şeyden haberdar olan isimdir. Hata ve yanlış anlamaya mahal bırakmaz. Bu dörtlü adeta bir manevi G P S gibi sizi hedefinize en latif yoldan ulaştırma potansiyeli taşır. Kıymetli dostlar, bu sohbetimizde anlattığımız tertip özeldir ve derin bir niyetle yapılmalıdır. Ancak herkesin ismi, doğum tarihi ve ebcadi farklıdır. Bu nedenle sadece bu sohbete özel ve sadece ilk yirmi kişi için kendi isim ve doğum tarihinize göre özel ebced hesabı ile belirlenmiş ve kişiye özel okuma sayıları çıkaracağım. Bunun için aşağıda yorumlara isminizi, anne isminizi ve doğum tarihinizi gün, ay, yıl şeklinde yazabilirsiniz. İlk yirmi kişiye özel olarak hangi esmayı kaç defa çekmeniz gerektiğini bildireceğim. Unutmayın, bu yollar sabır, ihlas ve sükût yollarıdır. Sonuç Allah'tandır. Lütfen bu bilgileri hayırlı niyetlerle kullanın. Sohbetimizi beğendiyseniz, bu bilgilerden istifade edecek başka dostlarınız varsa, onlarla da paylaşmanızı ve mecramıza abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Dualarınızda bizi de unutmayın. Bir sonraki sohbette buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Selametle. Velhamdülillahi Rabbil alemin.